Allah, alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Ben size en büyük barışı getirdim. Siz dinde kardeşler olarak baki ebediyete uzanan esenlik, selamet e, yolculuğunun Allah'ın Rabbimizin öğretmesiyle bilgilerini, ilmini, nimetini getirdim. Size en büyük barışı getirdim ama bunun için bunu kabul etmeyecek, hevasını ilah edinen, şeytanın peşinde giden ve insanları sömüren, artık insanlıktan çıkmış mahluklar ve la bunlar elbette ki karşı geleceklerdir. Kendi o zulümlerini bitirecek olan tertemiz adalet üzerine düzen. Bu yüzden de size en büyük barışı getirdim. Rabbimizin, hepimizin Rabbi olan Allah'ın izniyle. Ama bunun için en büyük savaşınızı vermeniz gerekir. Artık bu kaçınılmazdır. Ee, siz bunun değerini bilmezseniz bu sık sık Allah bunu hatırlatmayı bize emrediyor ki bunun e, bu tuzağa düşmeyesiniz. İşte e, Allah'tan bir takım ayetler gelsin, büyük bu kocaman işte melekler gelsin, bu gibi düşüncede insanlar olduğunu Allah, onlar bunun dışında beklemiyorlar. E, ama Allah'tan bir takım ayetler, yani büyük ayet artık e, hiç kimsenin sağa sola çekiştiremeyeceği, eğip bükemeyeceği, şeytana e, tapamayacağı, peşinde gidemeyeceği o hüküm geldiğinde artık e, önceden iman etmemiş, bu açık ayettir bakın Araf suresinde, önceden iman etmemiş ve imanında hayır kazanmamış. Yani iman edip hayır, imanda hayır kazanmamışlar için artık hiçbir fayda olmaz o ayetlerin. O artık e, hiçbir yere çekiştirilemeyen hükmün e, gelmesi ancak onların zararının ilanı olur. E, bu hasep ile biz bütün Müslümanlar, bütün iman edenler, bütün gerçekte Allah'ın rızasını, o en büyük kazanç olan Allah'ın rızasını, e, korkuyu iki dünyada insandan alıp götüren e, ve insanı gerçekten e, neşe içerisinde, huzur içerisinde, huşu içerisinde e, ağırlayan o en büyük nimet, rahmet içinde yaşamaya e, kavuşmak isteyenler bunun için Allah'ın emrini sevinçle karşılasınlar. Bakın bunu karşılayan değerli kardeşim, dinde kardeşim Ali Muhammed'in başından geçen devasa bir olayı sizlere kısayı inşallah sizlere anlatacağım. E, bu e, Ali Muhammed kardeşim daha genç, gencecik, yirmili yaşlarında, başında daha ve e, Annesine yani bu yaşa kadar, daha tanıştığımız zamana kadar oyunlara, daha ilk zamanlar bile işte oyunlar, şunu oynayabilir miyim, şunu oynamaya devam edebilir miyim, bilgisayar oyunları olsun, işte normal oyunlar olsun, eğlenceler olsun, boş sohbetler olsun. İşte bunları hangisini işte yapabilirim, Allah ona hakikaten işte o temiz kalbine. Sonra anladı. Gerçekten onların hepsinin başına düşü ancak bela olduğunu, bizi Allah'ın razı olmadığı her şey, bunun içerisinde bütün alışkanlıklar, oyun, eğlence, sohbet, ne var ararsan Allah'ın razı olmadığı bütün alışkanlıklar bir puttur. Hem de her insanın en büyük putu budur. En temel putu budur. Kırılması şarttır. Cehenneme e, hazırlar. E, onlar cennetin önünü tıkar, aklı bozar. Bunun için de onlar evvela imanın la dediğimizde onlar bütün Allah'ın razı olmadığı alışkanlıkları puttur bunlar. Put put en büyük puttur. Putla cennete gidemezsin. Bunların kırılması lazım. Bunlar bu çağda diziler, oyunlar, filmler o kadar çok çeşidi var ki bu yüzden de Allah'ın razı olduğu e, şeyleri biriktirmek, bunların üzerinde e, yani hayatımızı bunlar, bunların üzerine inşa etmek e, mecburiyetindeyiz. Aksi halde e, hiçbir suretle kurtuluşa eremeyiz. Subhanallah. Şöyle geri dönelim. Kuşlar oradan kendine serinliyorlar. Rahatsız olmasınlar. Rabbimiz bütün nimetlerin sahibidir. Hamdolsun bize. E, bütün kapıları açan, incelikleri üreten de Allah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur. İnşaatımızı neyin üzerine kuracağız? Allah'ın razı olduğu temel e, şeye, bir e, kitabının hududunu üzerine kuracağız. Şimdi bu e, kardeşim annesine de o daha o zamanlar oldukça e, elbette ki bütün şeyler çocuklar gibi düşkün ve e, beraber yaşıyorlar. Annesi o iman ettiğinde o zamanlar söyledi dayısıyla işte akrabalarıyla artık bizimki işte hoca oldu böyle alaya e, aldıklarını dahi e, söyledi. Yani Allah'ın gerçek anlamda e, varlığına, onun hak olduğuna, dönüşün ona olduğuna, kesin cennet cehennem varlığında e, şeytan aldatmasıyla kendi artık düştü, e, hayatında yaptığı yanlışlarla düşmüş ve şüphede e, bu konuda uzak bir hayat olduğunu e, o zaman yani o eylemden insan kolaylıkla anlayabilir. Bir insan Allah'a döndüğünde hele evladı yakından biri ancak bununla gurur duyar, sevinir, e, bunu şey yapar yani destekler her yönüyle. Yani daha e, Bu inanç konusunda uzak olduğunu zaten Allah'a sığınırım. Tam doğru konuşmamaktan. Yani böyle hayal meyal hatırlıyorum yani. Böyle bir şey. Ali Muhammed'in hatırlattığında tekrar belki altını çizerek sorarım. Şimdi ama o hareket üzerinde ben onu anladım zaten. Yani onu ekstradan aman açmasına da gerek yok. Ancak şüphede olan, düş, inkar eden kişi iman eden insana yani şey yapar. Hani e, Mehdi konusunu da bildiği yok. Yani o düz Allah'a döndü, İslam'a döndü. Onunla alay ediyor. Hadi Mehdi'nin gerçek olduğunu insanlar bilmiyor. Bilmeden tuzağa düşen yığınla bilgisiz cahil var. O, o Allah temiz kalplere hakikati açıyor. O da diyor kim sana inanırsa bilmem şudur, cahildir, odur budur. Halbuki en büyük cehalete kendisi gark olduğunu e, anlamaktan dahi aciz haliyle. Allah ancak temiz kalplere hakikati açar. Şimdi bu Ali Muhammed annesi kanser hastası olduğunu o zaman sonradan o, o aralar öğrendim. Ağırlaştığını öğrendim. İşte pandemi sürecinde ve tam e, köylerine taşındılar. İşte Belçika'da yaşıyorlardı galiba. E, sonra e, başka bir ülke köylerine taşındılar ve orada hastalığı devam etti ve subhanallah birkaç gün içerisinde e, bir vefat ettiğini duydum. Zaten ölüm kesin bir şekilde Allah'a gideceğiz. Buna e, bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Hepimiz öleceğiz. Hiçbir kimse canlı olup da ölmeyecek kimse, e, baki olarak böyle e, geçe şey yapacak, diğer hayata geçecek kimse yok. Bu hasep ile bütün canlılar, yani her can e, şeyi tadacaktır. Bir tanesi sormuş inkarcı galiba, melekler de ölecek mi diye. Her canlı, Allah istisnasız, Allah harici hiçbir canlı baki olarak, ölümü tatmamış olarak bir varlık sürdüremeyecek. Bu Allah'ın mutlak galip, mutlak galip, mutlak kudret sahibi, tek kişi, tek olduğuna, tek ilah olduğuna böylece artık şeksiz şüphesiz hiçbir tereddüt kalmadan ortaya çıkması için Allah'ın da koyduğu kanundur. Allah'ın kanunu mutlaka yerini bulur. Ve esas zaten bu dünyalık bedenlerle biz gerçek o Allah'ın cemalini görmeyi olsun, o onun nimetlerini, bu dünyada az bir nimete kavuştuğumuzda kalbimiz yerinden çıkıyor, az bir heyecanda donup kalıyorsak, yani bu beden o Allah'ın o kadar büyük nimetleri, o kadar işte cehennem gibi, cennet gibi o kadar birbirine zıt konular, cehennemden kurtulup cennete ulaşan ki cehenneme giden, yani Bu bedenlerle gitse hemen bir şey gibi, bir otun yanıp tutuşması gibi hemen tutuşacak. Kuru bir otun kül olup gidecek. Ama ona göre yaratılıyor yani bu sefer. Allah bu dünyayı sadece gerçekten o yaratılışta hangisini hak edeceksin diye bir imtihan düzeni olarak geçici, hani bir e, prototip diyoruz ya, e, o bir, bir nevi gerçek uçak, subhanallah. E, önce e, prototip, hani belki kelimeyi tam söyleyemiyorsam da Allah'a sanırım yabancı bir kelime tam e, kazanmadığında eksi söylenebilir. E, prototip olsa gerek ya, tam şey yani onun bir şeyidir yani bir e, hani aslının bir görünt görselidir. E, bir şeydir. Hani aslıyla alakası gerçekte yoktur. İşte bu dünyada gerçek bu dünya bedende de e, ahiretin yanında ancak odur. He, bu bununla gene pro, e, nasıl o şey gene bir işe yarıyorsa, bir maksatla e, üretiliyorsa, e, keza İnsanoğlunu da bu dünyadaki bir maksatla yaratıyor Allah. O da bir şeye elbette ki hizmet ediyor. Şimdi bu e, Ali Muhammed kardeşim o gün dedi, ben işte cenazeye katıldım, katılmadım mı dedim. Katıldım dedi. E, tamam. İşte ben insanlar e, annem orada şey oldu. Önümde duruyordu. Ben e, cami aradım. Kimse benimle beraber cami e, merak etmedi. Gittim, namazımı kıldım tek başıma. Subhanallah. E, ve o gün oradan konuştuk. Daha başka zamanlar birçok e, şey konuştuk. Özellikle bu konuyu da burada değinelim. Sürekli sık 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 hatırlattığı bir konu var. Yani e, sorduğu konu var. İşte ben namazlarımdan sonra e, namazlarda hangi duayı okuyorsun?